Evet, herkese merhaba. Bu videoda Finlandiyalı Evli Fonu'nun Türkiye'deki yeni yatırımını konuşmaya çalışacağız. Öncelikle bu Evli Fonu gelişmekte olan ülkelerde yatırım yapan biraz da küçük bir fon. Yani ne derler, biraz daha küçük hisselerde yatırım yapıyor. Aslında buradaki anlatmak istediğim şey, bir fon Türkiye'de şu şirkete yatırım yaptı, bu şirket iyi bir şirket değil de daha çok mesela bu bloglarına baktığımızda bu fonun diğerlerinden farkı yapmış oldukları yatırımları çok detaylı bir şekilde açıklıyorlar. Daha önce de Türkiye'de yapmış oldukları diğer yatırımlara dair çeşitli bloglar vardı. Ben de düzenli olarak takip ediyorum. Bu yazılarda çok iyi aslında bilgiler alabiliyorsunuz. Öneririm buradaki yazıları takip etmenizi. Açıklamada da paylaşmaya çalışırım. Mesela şirketin daha önce yapmış olduğu burada Türkiye'de hepsi burada yatırım var. Tabii Amerika'da halka açık olmasına rağmen. Orge'de yatırımı var. Medical Park'ta yatırım yapmışlar ve DESA'da yine yatırımları bulunan ve DESA ile Orge'de mesela biraz daha paylarının iyi seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz şirketin. Son olarak da yeni bir Türkiye'de şirkete yatırım yaptıklarını açıkladılar ve bunu da uzun bir aslında yazıyla temellendirip niye yatırım yaptıklarını belirttiler. Ben de bu videoda bu anlatıyı aslında sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Ardından da şirkete dair kendi yorumlarımı yapmaya çalışacağım. Şirket zaten şurada gördüğünüz üzere Balsu Gıda, bir fındık üreticisi ve fındık fiyatları üzerinde oluşabilecek yükseliş nedeniyle, yükseliş beklentisi nedeniyle Evli Fonu'nun burada bir yatırım yaptığını görüyoruz. Bunu da gayet güzel temellendirmişler ve okuyunca da aslında insanı heyecanlandıran bir yazı olduğunu söyleyebiliriz anlatılan şeyler itibariyle. Balsu Gıda yakın zamanda Şubat 2025'te halka arz oldu. 17,5 lirada halka arz olmuştu. Şu an 20 lirada bulunmakta. Daha sonra dediğim gibi şirketin buradaki fiyat tespit raporuna vesaire de bakmaya çalışacağım ama öncesinde Evli Fonu niye buraya yatırım yaptı? Bunun çerçevesinde biraz buradaki yazıyı değerlendirmeye çalışalım. İlk olarak yazıya Dubai çikolatasından başlıyorlar. Bildiğiniz gibi geçmişte, yani yakın geçmişte Dubai çikolatasına dair bir talep patlaması oldu. Bunun neticesinde de marketlerde bulunamaz bir hale geldi. Hatta bazı yerlerde böyle kuyruklar oluştuğunu vesaire hatırlıyorum. Buradaki fon yöneticileri de biz Dubai'deyken arkadaşlarımız vesaire bizden hep bu ürünü istiyorlardı. Bulmak zordu ve tabii ki de ürüne baktığınızda talep çoksa burada fiyat etkisi de oluşmaya başlıyor ve fiyatlar da yukarı gitmeye başlıyor. Aslında fındık yatırımının temeline de buradan girmiş oluyorlar. Dubai çikolatası tabii içerisinde fıstık bulunan bir ürün. Ancak orada diyorlar ki bizim bildiğimiz fındıklı çikolataların çok daha yaygın olduğu ve daha aslında iyi olduğunu söylüyorlar. Ve burada bir şeye dikkat çekmeye başlıyor fon yöneticileri. Bu fındığın büyük oranda önümüzdeki dönemde üretiminin azalması ancak talebin artması ile birlikte bir kriz oluşabilir gözüyle bakıyorlar. Şimdi bunu yavaş yavaş anlatmaya başlayacak yazı. Bildiğiniz gibi Nisan ayında Türkiye'de bir zirai don oldu. Çiftçiler, gerek fındık üreticileri gerek diğer üreticiler aslında çok fazla kayba maruz kaldılar. Ve fındık özelinde bakarsak burada mevcut durum neticesinde Nisan ayından sonra %30'luk bir üretim kaybı olması bekleniyor. Ve buradaki asıl önemli olan şey de şu: fındık yetiştiği iklim itibariyle aslında çok özel koşullara bağlı yetişen bir ürün. Dolayısıyla dünyanın çeşitli yerlerinde bunu üretmek çok mümkün değil. Türkiye'nin işte bildiğiniz gibi Karadeniz bölgesinde üretilen bir ürün ve dünyadaki baktığınızda yaklaşık %70'lik üretim Türkiye'den gelmekte. Dolayısıyla Türkiye'deki %30'luk bir üretim kaybının toplam dünya pazarında da çok ciddi bir üretim daralmasına neden olacağını şirket söylüyor. Mesela bu yakın zamanda bu Ferrero şirketi Avustralya'da bir üretim gerçekleştirmeye çalışıyor ve başarısız oluyor. Birazdan ileride göreceğiz, işte Şili'ye dair vesaire yatırımlar var. Yani Türkiye bu konuda özel bir ülke ve dediğim gibi dünyanın %70'e yakınlık üretimi bizden çıkmakta ve tabii ki de dolayısıyla dünyanın en büyük fındık üreticisi şirketleri de Türkiye'de bulunmakta. Bunlardan ilki Ferrero, yabancı bir şirket. Türkiye'de bir fabrikayı satın alarak hem ithalat hem de ihracat yapmakta. Yakın zamanda bununla ilgili gelişmeler de oldu. Ama burada asıl bizim konumuz ikinci en büyük üreticisi Balsu Gıda. Balsu Gıda ikinci en büyük üretici ama şöyle de bir farklılık var aslında, yazının devamında bunu görüyoruz. Dünyada fındık üreticileri arasında halka açık bir firma yok ve bu Balsu Gıda yeni halka açılmış olmasına rağmen aslında dünyada bir bu konuda faaliyet gösteren tek şirket. Dolayısıyla çok ön plana çıkıyor. Şirket fon yöneticileri de fındığa dair bir yatırım düşünürken karşılarına direkt bu şirket çıkmakta. Şimdi tabii Türkiye'de böyle bir durum oluyor. Bunun yaklaşık 10 yılda bir olduğu söyleniyor. 2014 yılında olmuş. Hatta biraz araştırdım, 2005 yılında da galiba olmuş. Daha önce bu olduğunda mesela bakın 2014 yılında fındık rekoltesinde %30'dan fazla kayıp yaşanmış ve fındık fiyatları 3 katına çıkmış. Ve dolayısıyla bu senede benzer bir durum olabilir diye düşünmekteyiz. 2014'teki don olayından sonra Mart ayında yaşanmış olmasına rağmen mesela bakın burası çok önemli. Bloomberg ve diğer büyük küresel medya kuruluşları fındık kıtlığını ilk kez Nutella fiyatlarının ışığında Ağustos ayına kadar, yani 5 ay sonra haber yapmışlar. O zamana kadar fındık fiyatı %90 artmış, kilogram başına 7 dolardan 13 dolara çıkmış. Fındık fiyatının %60 daha artarak Mayıs 2015'te kilogram başına 21 dolara ulaşması ise 9 ay sürmüş. Yani burada diyorlar ki bizim için büyük kazanç haberler manşete çıkmadan önce. Yani bu henüz bunu yine içerisinde, yani bu yazı yazıldığı zaman da Bloomberg bunu haber yapmamış. Henüz haber yapılmamışken, henüz kimse farkına varmamışken gelecekte ortaya çıkabileceğini düşündükleri bir kriz üzerine Yatırım yapma kararı almışlar. Bu karar tabii ki de 2014'teki bu fiyat artışının 3 katlık oluşan fiyat artışının bakın 7 dolardan 21 dolara çıkmış. Bu içerisinde bulunduğumuz 2025 yılında da yaşanabileceğini öngörerek burada bir yatırım kararı, yani yatırım oluşabilir mi diye bakmışlar. 2025 yani içerisinde bulunduğumuz döneme girdiğimizde ise bakın Nisan ortasından bu yana bir haftada, ya birkaç haftada kilogram başına 9 dolardan 12 dolara bir yükseliş olmuş. Ancak bu yine dediğim gibi Bloomberg'de mesela haber yapılmamış. Yazının sonunda bir not düşmüşler. Yazıyı yazdıktan sonra galiba bir hafta sonra Bloomberg'de haberinin çıktığını söylüyorlar. Mesela Bloomberg'in Malezya tıbbi eldiven bolluğunu ilk olarak 21 Nisan 2020'de Covid pandemisinin resmi olarak ilan edilmesinden 6 hafta sonra %1400 getiri sağlayan eldiven stoğuna yatırım yapmamızdan 2 ay sonra haber yaptığını ve burada da benzer bir durum oluşabileceğini söylüyor fon yöneticileri. Burada da diyorlar ki fındık arzında burada önemli bir sorun oluşacak ve aynı 2014'te olduğu gibi fiyatlar yukarı gidecek ve biz burada ciddi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Yılın trade'i olduğunu düşünüyoruz diyorlar ve açıklamaya devam ediyorlar. Şimdi burada aslında hemen bir araya girmek gerekiyor. Bakın 9 dolardan 12 dolara Nisan ayında çıktığını söylemişler. Geçmişte de 3 katlık bir artış olduğunu söylemişler. Şimdi fındık fiyatlarına ben baktım. Bakın burada don olayı olduktan sonra şurada mesela fiyatlar neymiş? 120-130 TL arasında bu kabuklu fındık fiyatı. Daha sonra bakın çok sert bir yükselişle %180 liralara çıkmış. En son bir düşüş var. 170 liralara geri çekilme olmuş. Yani burada aslında fon yöneticilerinin söylediği gibi bir yükseliş mevcut fındık fiyatlarında. Geçmişte de bu ilk başta böyle sınırlı olmuş ancak vadeye yayılarak bir yıl içerisinde 3 katlık bir artış olmuş. Burada da bir benzeri olabilir diye bakmaktalar. Şimdi burada tabii fındığa finans piyasada ya birçok biliyorsunuz birçok ürünün Viop'ta işte trade edebiliyorsunuz. Ancak fındık tabii biraz Türkiye'ye has bir ürün olarak var olduğu için burada bu tarz işlemler yapamıyorlar ve dolayısıyla bir hani bu böyle bir üretim var mı vesaire diye araştırdıklarında Türkiye'de bir şirket yeni halka arz olmuş bir şirkete karşılaşıyorlar. Balsu Gıda ile karşılaşıyorlar ve hemen atlayıp uçağa Türkiye'ye geliyorlar gece vakti ve sabahın köründe de Düzce'ye doğru yola çıkıyorlar ve şirketin fabrikasını ziyarete gidiyorlar ve burada şirket yöneticileri de bir toplantı gerçekleştiriyorlar. Buna dair de paylaşımlarını bu yazıda yapmaktalar. Şimdi buraları geçiyorum. Fabrikaya dair bazı bilgiler veriyorlar. Burada maksimum kapasitede yılda 300 bin ton fındık işleyebiliyor. Ağustos ve Eylül aylarındaki yoğun sezonda tesise günde 2000 ton fındık geliyor. Küresel fındık harzının bazı işte dönemlerde %10'u bu tesiste gerçekleşiyor. Çok büyük bir tesis olduğunu burada belirtiyorlar. Tabi buraları biraz açıkçası geçeceğim. Burada biraz daha üretime dair bilgiler var. Tabi Okumanızı tavsiye ederim ancak videoda çok uzamasını istiyorum. Ben kendi çıkarmış olduğum özel yerleri biraz daha anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada dedik ki fındık fiyatları yükseliyor. Burada bir fırsat olabilir ve önümüzdeki dönemde daha da yükselebilir. Şimdi önemsediğim bir aslında paragraf. Buraya da bakalım. Şirketin birinci çeyrek mali raporunda stoklarının 164 milyon dolar olduğu bildirilmiş. Ve o zamandan beri fındık fiyatları %30'dan fazla yükseldi. Şimdi bu da tabii 200 milyon dolara geliyor buradaki stok artık %30 üzerine koyduğunuzda. Bu da şirketin piyasa değerinin %40'ı kadar oluyor. Yani aslında burada sadece stoktaki maldan şirket şu an ciddi bir tutar kazanmış. Yani 40 milyon dolarlık burada bir kar olduğunu kabaca şimdilik söyleyebiliriz. Bu da tabii şirket için çok önemli bir kar. Tamamen elindeki stoktan elde ettiği bir kar. Daha sonra yatırım tezlerini biraz daha açmadan önce, asıl temele gelmeden önce şirketin aslında bu fiyat artışı olmasa bile nasıl bir şirket olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Burada ilk olarak bu karbon üretim fabrikasının çok ciddi bir kazanç yaratabileceğine değiniyorlar. Burada mesela bu fabrikayı biraz anlatmak gerekirse fındığın kabuğu şu an aslında pek bir para etmiyor. Burada bahsetmişler. Kilogram başına 10 centlik bir satışı var. Bunlar genelde kebapçılara falan satılıyor ve böyle yakacak olarak kullanılıyor. Bu kabuk fındığından karbon üretimi gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ve bu karbon üretimini gerçekleştirebilirlerse, bakın burada şurada belirtmişler. Kilogram başına 2,5 dolarlık bir satış yakalayabilirler. Bu da bakın 10 sentten 2,5 dolara. Bu da 25 katlık bir artışa işaret ediyor. Yani burada şirketin aslında yapmış olduğu yatırım, ki bu yatırım halka arzındaki izahnamede yer alıyor. Geçmişten bugüne gelen bir yatırım ve 2025 Haziran ayında, yani şu an aslında sonuçlanmış olması ve deneme üretimlerinin yapılıyor olması gereken bir fabrika ve yakın zamanda aslında finansallara girmesini, 2026 yılında etkisini göstermesini beklediğimiz bir şey. Ama dedikleri seviyelerde mi olur? Bu kadar yüksek bir katlama olur mu? Orasını tabii takip etmekte fayda var. Şirketin ve fon yöneticilerinin belirtmiş oldukları rakamları okumaktayım ben burada. Burada da tabii üretim kapasitesine dair vesaire bilgiler verilmiş. Yine aslında şirketin izahnamesinde vesaire görebileceğimiz şeyler. Siz de tekrardan okuyabilirsiniz. Dediğim gibi ben biraz daha özet yapmaya çalışacağım. Biraz uzun da olacak zaten özet yapmama rağmen. Şimdi burada bir de ne diyorlar? Hava durumlarına dair bir büyük data kullanımı mevcut şirketin ve önden bazı şeyleri görüyorlar. Bunu da önden görebildikleri için aslında Mart ayında vesaire belli bir ne derler, birazdan aslında buna dair daha güzel bir anlatım var. Orada değinmeye çalışayım. Bir de ek olarak bu don olayından ayrı olarak koku böcekleri diye çevrilmiş bir böcek türü var. Ve burada bu böcek türü aslında Türkiye'deki bu fındık rekoltesini %12 %17 oranlarında daha azaltma ihtimali söz konusu. İlerleyen dönemde buna yine yer vereceğiz. Ancak burada şirketin şöyle bir durumu ortaya çıkıyor.
Bunları önleyebilen bir şirket olduğunu görüyoruz ve bundan az etkileniyor. Üreticiler çok etkileniyor. Bunun sonucunda tabii %30'luk bir rekolte kaybından bahsettik. Bir de bunun üzerine bir %10 üzeri daha rekolte kaybı geliyor. Dolayısıyla üretim aslında beklendiğinden biraz daha fazla bir düşüşe neden olacak deniyor. Çok sıcak havalar olduğu için burada bu böceklerin aslında biraz daha tehlikeli bir hale gelebileceğini ve fındık üretiminin beklenenden daha fazla bir azalma yoluna gidebileceğini söylüyorlar. Bir de tabii şirketin şimdi halka arzında iki tane önemli yatırım vardı. Bunlardan birisi az önce bahsettiğimiz karbon üretim fabrikasıydı. Diğeri de aslında Şili'de bir yatırımı mevcut şirketin. Burada bir yatırım planı mevcut. Bunun da yaklaşık 2026-2027 gibi tamamlanması bekleniyor. Biraz özet geçmem gerekirse burayı. Şili'nin iklimi fındık üretimi için biraz daha uygun ancak burası çok gelişmemiş ve Balsu Gıda şirketi de burada bir yatırım yaparak biraz daha şirketin şeyini yaymaya çalışıyor. Yani hem biraz daha Amerika'ya yakın olmak, oradaki müşterilere biraz daha yakın olmak, hem de şimdi ters iklim olduğu için burada bu üretimi, tedariği bütün bir yıla yaymak, sadece mevsim, yani mevsimsellikten kurtulmak için buradaki yatırım da önemli. Gelecekte Şili'nin Türkiye'den sonra en büyük ikinci ülke olması bekleniyor fındık üretimi konusunda. Önemli bir yatırım olarak görüyorlar. Bunun biraz daha süresi var. 2026-2027 gibi muhtemelen bunun sonuçlarını görmeye başlarız. Şimdi yatırımın aslında temel esası burada çok güzel özetleniyor. Hem burada hem de biraz daha aşağı indiğimizde güzel özetleniyor. Biraz daha böyle ilerleyelim. Şimdi şirket yöneticileri diyor ki evet, yani fındık arzında ciddi bir sorun olacak. Bunun sonucunda biz fındık fiyatlarının artacağını öngörüyoruz ama bunları öngörmesek bile şirketin zaten bu Şili yatırımı ve karbon üretim fabrikası yatırımları çerçevesinde önümüzdeki dönemde aslında iyi bir şirket olduğunu düşünüyoruz. Ancak yani bütün bu fındık fiyatlarındaki artışın dışında ancak bizim aslında bu fonun temel yatırım prensibi tabii ki de fındık fiyatlarının yukarı gitmesine dayanıyor. Şimdi burada da birkaç CEO'ya ve CEO'ya soru soruyorlar ve burada aslında aldıkları cevapları paylaşmışlar. Mart 2025 yılında Türkiye'de beklenen fındık üretimi 768 bin ton civarındaymış ve don olayından sonra bir %30'luk kayıp öngörülmüş. 538 bin ton ya da daha düşük bir üretim olacağı varsayılmış. Hatta TÜİK bunu %32'lik bir düşüşle 520 bin ton olarak değerlendirmiş. Tabii bir de ne dedik? Bir böcekten bahsettik. Bu arada oradaki üreticilere vesaire, bak benim de bir arkadaşım var, ona da sordum.
Gerçekten böyle bir böcek problemi de varmış. Bunun da %12, %17 civarında biraz daha üretimde kayba yol açacağı öngörülüyor. Ve diyorlar ki biz sadece %10 olarak bir düşüş öngörsek de 468 bin tona kadar düşen bir fındık üretimi olacak. Ve sıcaklıklara vesaire, işte iklime vesaire baktığımızda da 10-15 bin ton daha kayıp oluşabilir. Yani 450 bin tonluk %40'lık bir Türkiye'de fındık rekoltesinde kayıp bekleniyor. Ve bu da demek ki %70 dünyada Türkiye üretim yaptığı için toplam dünyadaki üretimin %28, %25 ve 28 arasında bir kayba yol açacağı söyleniyor. Şimdi burada birincisi üretimde çok büyük bir düşüş olacak. Talep var. Talebe dair de bazı bilgiler var. Bakın burada mesela 2014 yılıyla bir karşılaştırma yapılıyor ve diyorlar ki aslında o günden bugüne geldiğimizde talep de çok ciddi artmış durumda. Ve bu talep de çok ciddi arttığı için aslında diyorlar ki o zaman 3 katlık bir fiyat olmuştu. Biz bugüne baktığımızda 3-5 katlık fiyatlar, yani çok ciddi aslında yükselişler fındık fiyatında görebiliriz diye yorumluyorlar. Burada da şöyle bir bilgi vereyim. Yani bu kadar bir fındık üretiminde kayıp oluyor. Garip bir bilgi. Benim takip ettiğim Ali Ekber Yıldırım tarım tarafında çok iyi bir gazeteci. Onun yorumlarını dinledim. Oradan çıkardığım şey mesela fındık üretiminin düştüğü yıllarda Türkiye'nin fındık ihracatından kazandığı para daha fazla. Üretim düşüyor ama fındık fiyatı öyle bir artıyor ki sizin totalde kazandığınız para daha fazla oluyor. Bu hem 2005 yılı olması lazım hem de 2014 yılında böyle olmuş. Yani üretimin çok olduğu yıllarda aslında daha düşük bir totalde ciro görmekteyiz. Öyle diyebiliriz. Üretim düşünce fiyat öyle bir yükseliyor ki dediğim gibi aslında çok daha yüksek paralar kazanılıyor. Tabii kar marjı vesaire de çok yükseliyor. Bu tarz stoğu kuvvetli olan şirketlerde stoktan kar ettiği için önemli kazanımlar elde ediyorlar. Şimdi burada biraz daha tabii şirket, fon şirketi övmeye devam ediyor. Moneyball'su benzetmesi yapmış. Şimdi Moneyball diye bir film var. Brad Pitt'in oynadığı. Orada işte bir beyzbol takımında çok böyle ince ayrıntılarla, çok da pahalı olmayan oyuncularla çok iyi bir takım kuruyorlar ve şampiyonluğa oynuyorlar. Hiç beklenmedik bir şekilde. Biraz ona benzetmişler. Burada yapılan şeyler neticesinde diyorlar ki işte şirket mesela bunu buradaki Nisan ayında gerçekleşen don olayına baktığımızda şurada görüyoruz. Yıl sonu bilançodan ilk çeyrek bilançosuna geldiğimizde %17'lik bir stok artışı görüyoruz. Bu da tabii şirket iklimdeki değişiklikleri vesaire inceleyerek burada Önden stok yapıyor ve bu da aslında stoğu arttırdığı için şirketin buradan çok önemli bir kar elde edeceğini söyleyebiliriz. Bunu da benzetme olarak Moneyball filmine benzetmişler ve bazı benzer örnekler sunuyorlar. Mesela şuraya bakalım. Geçtiğimiz yıl hatırlarsanız bir kakao krizi yaşanmıştı. Kakao arzının %70'ini üreten bir bölge Batı Afrika'da. Bakın bizimkine benzer. Olumsuz hava olayları yaşanıyor ve küresel kakao üretimi %14 düşüyor. Kakao fiyatları 4 kat artıyor. Ve orada halka açık tek saf kakao işleme şirketi aynı bizim şu an incelediğimiz Balsu şirketi gibi kar marjlarını 2'ye katlıyor ve kazançlarını 4 kat arttırıyor. Hisse de 3 katına çıkıyor. Yani aslında şirketin öngörüsü burada yaşanılan şey Balsu Gıda'da da yaşanabilir ve biz de bu yüzden buraya yatırım yapıyoruz diyorlar. Bunu da böyle hidden gem, yani gizli mücevher, gizli elmas olarak değerlendiriyorlar. Ve önemli bir konu. Aslında benim de çok sevdiğim bir konu bu. Şurayı da çevirirsek, şirketin finansal verilerini ilk incelediğimizde Bloomberg'de hiçbir verinin olmaması bizi şaşırttı. Şirketi takip eden satış tarafı analiz sayısı 0. Halka arza yabancılar katılmadı. Yerel talep zayıf kaldı. Hatta bunun da bazı sonuçları var. Onu da kendim incelerken anlatmaya çalışacağım. Yatırımcılar bu şirket hakkında çok bir bilgi sahibi değil. Henüz İngilizce yatırımcı ilişkileri web sitesi bile yok. Ve başka bir halka açık fındık şirketi olmadığı için karşılaştırmalı olarak incelenemiyor ve tembel yatırımcılar burayı kaçırıyorlar diyorlar. Ve baktığımızda bu boşluk neticesiyle biz gizli bir hazine bulduğumuzu düşünüyoruz. Bu yüzden de burada yatırım yapma kararı aldıklarını söylüyorlar. Daha sonra tabii gezilerine dair de birkaç İstanbul'a gidiyorlar, oradaki şeyleri anlatıyorlar. Bu gezi sırasında da tabii şirketin sahipleri işte şirketin geçmişini vesaire anlatıyor. Burada da belli bu şirketin yönetimine dair fonun işte olumlu görüşlerini okuyorsunuz. Ancak hani o kadar olumlu mu <laughs> bilemiyorum. Fon tarafından olumlu karşılanmış ve buradan biraz mutlu ayrılıyorlar. Ve son olarak aslında bu paragrafta biraz daha güzel bir şeyi görüyoruz. Özet görebiliriz. Dubai'den buraya yaptıkları seyahat. Bu seyahat sonucunda şirkette gördükleri hem bu karbon üretim fabrikası hem de Şili yatırımları ve 3-5 katlık biz bir 10 ay içerisinde fındık fiyatlarında artış öngörüyoruz diyorlar ve dolayısıyla biz burada bir gizli bir hazine bulduk ve buna yatırım yaptık. Siz de okuduğunuz için teşekkür ederiz diyorlar. Tabi burada bir not düşülmüş. Bloomberg sonrasında, bu yazının sonrasında bir haber çıkmış. Şimdi fonun anlatımı bu şekilde. Dediğim gibi linki aşağıda paylaşmaya çalışırım. Başka işte Orge ile DESA ile ilgili de geçmişte sürekli Türkiye'ye gelerek aslında burada şirketleri anlatmaya çalışıyorlar. Bakın Türkiye'ye defalarca gelmişler. Türkiye'yi çok seviyorlar açıkçası. Burada yatırım yapmayı çok seven bir fon olduğunu görüyoruz.
Ve söyledikleri gibi fındık fiyatlarında da bir artış görüyoruz. Aslında 2014'e benzer bir şekilde de önce bir artış, belki sonrasında daha da bir artış olabilir. Bunu tabii zaman gösterecek. Onları göreceğiz. Şimdi şirketin biz tabii burada hemen aslında şurada da görürüz. FKS, FD bölü FAVÖ vesaire bunlar çok yüksek. Hatta burada orayı kaçırdım ama anlatırken şey diyorlar. Bu mesela yatırım şeyinde olduğu için şirket yatırım yaptığı için hali hazırda tabii ki de yüksek FK ile fiyatlanıyor. Niye? Çünkü gelecek yıllarda çok daha yüksek karlar edecek. Hatta burada indirgenmiş nakit akımı analizi kısmına baktığımızda şimdi burada sadece 2025'e dair vermiş. Yani şurada mesela net satış ve brüt marjda bakın burada satışların arttığını görüyoruz ve marjın da yükseldiğini görüyoruz. Niye? Çünkü özellikle bu karbon üretim fabrikası sayesinde marjların yukarı gitmesi bekleniyor. İşte Şili yatırımı sayesinde satışların ve FAVÖK'ün artması bekleniyor. Marj da yükselince tabii bu katlamalı bir şekilde artıyor. Katlamalı bir şekilde artacağı için de bu şirketin aslında rasyoları oldukça yüksek. Ve burada da diyorlar ki bu yatırımlara gerek bile kalmadan mevcut bizim beklediğimiz gibi fındık fiyatları oluşursa bu FK'nın rahatlıkla 10, yani tek hanelere ineceğini söyleyebiliriz. Yani onun altına düşeceğini söyleyebiliriz diyorlar. Şimdi burada stoklar nasıl değerlenecek bilmiyorum ama stoklarda özellikle stok karı oluşabilir bu şirkette. Ve önümüzdeki dönemde de fiyatlar yukarı çıkarsa tabii yine bir artış olacaktır. Dediğim gibi aslında bir rekolte kaybı var. Satışlarda adetsel olarak düşüş beklenebilir. Ama onu da aşağıya koymaya çalışırım. Ali Ekber Yıldırım'ın fındıkta zirai don, hatta şuraya eklerim, bir videosu var fiyatlarla ilgili, orada belirtiyor. Sizin sattığınız adetler düşse bile fiyat çok yukarı gittiği için aslında çok daha yüksek ciro yapıyorsunuz ve kar marjınız da artıyor. Şimdi şirketin dolar bazlı baktığımızda FAVÖK'ü 46 milyon dolarlık bir FAVÖK beklentisi var bu yıla dair. Yani bu şirket rahatlıkla 2 milyar TL'lik bir FAVÖK yaratabilir. Tabii net kar inerken enflasyon muhasebesi etkisi vesaire var. Onları bilemiyorum. Onları görürüz ama bu eğer karlılık çok daha yukarı giderse biz iyi sonuçlar eşliğinde FK'nın aşağı düşmesini bekleyebiliriz. Ancak buradaki tabii yatırımlar da var. Bu yatırımlar şimdi biliyorsunuz yakında Borsa İstanbul'da birçok şirkette bunu gördük. Birçok şirket yatırım yaptı ama bu yatırımların karşılığını almakta zorlanan da birçok şirket oldu. Şimdi burada da böyle bir durum olabilir mi? Şili yatırımları biraz daha zaten uzun vade. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Bakın şirketin net borcu 5,5 milyar TL. Yani buradan çok ciddi bir finansman gideri yazıyor. Hatta yıllık bilançosuna bakalım. Geçen yıl sonunda gelen bilançoya. Bakın şirket brüt karı 1,5 milyarken finansman gideri 1,8 milyarlık bir finansman gideri yazmış.
İlk çeyrek bilançosuna vesaire baktığımızda da tabii yine finansman giderinin oldukça yüksek olduğunu görmekteyiz. Önümüzdeki dönemde de yine yüksek olacak. Hatta biraz daha bilanço özeline gelelim. Bakın şeyde bahsetmişlerdi. Stok gerçekten çok yüksek. 6.2 milyarlık stok var. Bunu çok önemli buluyorum. Burası bakın değerlendi. Yani bunların şimdi bu stoğun muhtemelen tamamının mantıken fındık olması gerekiyor. Bir de tabii sorun olarak şunu söyleyebiliriz. 9. dipnota inersek borçluluk tarafına. Bakın burada çok ciddi oranda euro borcu var. Şimdi ilk olarak beğendiğim şeyi söyleyeyim. Euro borcu %6.7, yani çok iyi orandan borçlanmışlar. Oran çok iyi. Ama çok ciddi bir oranda da yani 3 milyar buradan. Uzun vadeli kredilerinde kısa vadesine baktığımızda 1.3 milyar da buradan. Yani yakın zamanda çok ciddi bir nakit çıkışı olması gerekiyor ya da bu borcu çevirmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ikinci çeyrekte de euro oldukça değerlendi. Yani buradan da bir zarar olacak. Hatta şuna da bakalım. Duyarlılık analizine baktığımızda bakın bilançoda bütün şirketlerin olur bu. Hepsini aratabilirsiniz. Euro'daki %10'luk bir değer kazanımı oluşursa şirket 460 milyon TL'lik buradan bir zarar yazıyor. Yani bunun da önemli olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki hikaye çok güzel ama bu hikayeyi baltalayan bazı şeyler var. Birincisi halka arz bence pahalı olmuş yani. 22 çok ciddi çarpanlarla halka arz edilmiş. Bu neden? Tabii ileride çok yüksek bir bu yatırımların getirisi olacağı hesaplanmış. Projeksiyon böyle yapılmış ama projeksiyondaki gibi mi ilerleyecek? Bu çok önemli. Bunu takip etmek lazım. Aynı zamanda da şirketin net borcu neticesinde ciddi bir finansman gideri oluşuyor. Bir, aslında tekrar söylüyorum, borçlu, yani faiz oranı çok iyi. Ama Euro'nun da yukarı gitmesi ve borcun da Euro olması sebebiyle burada yine bir biz negatif durum görüyoruz. Burada sonuç olarak şöyle bir durum oluyor. Hikaye çok güzel ama bu hikayeyi şirketin bilançosunda baltalayan bazı etmenler var. Bir de bundan aslında bahsetmek gerekir mi bilmiyorum. İlginç bir durum da var. Bu evli fonunun galiba yapmış olduğu yatırım şirketin %4'ünü, 4.1'ini galiba almışlar. %5'i geçmedikleri için bir bildirim zorunluluğu doğmuyor. Dolayısıyla tam net olarak bilmiyoruz ama bir yerde %4 aldıklarını gördüm. Şimdi bu şirketin %25'i halka açılmış durumda. Bakın burada hedef portföyün fonu %8'lik bir paya sahip. Şirketin ilk halka açıldıktan sonra bazı geri alımları var. Bu %0.2'sini şirket kendi toplamış.
Ve yine bu fonun dışında işte emeklilik fonları vesaire bu şirkette çok ciddi pozisyonlar var. Ve genelde bu pozisyonlar, şimdi bu %25 halka açık diyoruz. Şuradan bakalım. Fiili dolaşım oranı %25. Bu %25'in çoğu fonlarda, yani hani ben biliyorsunuz hiç böyle yorumlar yapmıyorum ama hani bazı işte borsada yatırım yapan, tabii benim stratejim o olmadığı için yapmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hani toplu mal vesaire gibi yorumlar vardır ya, bu şirkette bir de böyle bir durum var. Ve hani bu durum çok garibime gitti. Biraz daha küçük bir şirket olsa, yani bu şirket 22 milyarlık bir şirket bugün. Bu şirket 2-3 milyarlık bir şirket olsa manipülasyona çok açıktı ama bu kadar büyüklükte bir şirkette neler olabilir onları görmek lazım. Bunu da aslında bu analizin içerisine biraz sıkıştırmak istiyorum. Bunu önemli buluyorum. Ben buna göre hareket eden birisi değilim ama şirketten bahsederken buna değinmek gerekiyor diye düşünmekteyim. Başka neye değinebiliriz? Sizin de mutlaka yorumlarınız vardır. Şirketle ilgili benim kaçırdığım, sizin de eklemek istediğiniz noktalar vardır. Mesela şirketin sahibi Cüneyt Zapsu. O konuya çok değinmedim. Bilerek değinmedim. <laughs> Yorumlarda değinmedin yazarsanız onu haklısınız ama bilerek değinmedim. Onu da ek olarak düşeyim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ayrıca memnun olurum. Bu tarz şirket incelemeleri çekmekteyim. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim.